Paladyum Borsa kanalından hepinize merhabalar sevgili dostlar. Bugün sizlerle uyuyan dev hisse Sasa'yı konuşacağız. Alınabilir mi, satılabilir mi? Alırsak nereden alalım, nelere dikkat edelim? Bunları hep beraber bu videoda konuşmuş olacağız sevgili dostlar. Hem teknik bakacağız hem temel tarafta bizi destekliyor mu ona bakacağız sevgili dostlar. Anlatmaya geçmeden önce takip ederek ve beğenerek desteklerinizi esirgemeyin. Sorularınız varsa aşağıda yorumlar kısmında bırakın arkadaşlar. Oradan da elimden geldiği kadar cevaplamaya çalışacağım. Şimdi öncelikle şöyle bir teknik analizle bakalım, daha sonra temel analize doğru bir göz gezdirelim. yedi Kasım, yedi Kasım değil de yirmi bir Kasım iki bin yirmi ikiden beri iki yıldır düşen bir sasa görüyoruz. Peki bu sasa bu kadar düşe düşe nerelere, nerelere kadar daha düşecek? Nereye kadar daha düşmesi beklenir? Şurada şu şekilde çizmek daha mantıklı. Şöyle bir düşen trend görüyoruz sevgili dostlar. Peki buralardan alınır mı, alınmaz mı? Şöyle grafiğimi günlüğe çevirmek istiyorum. Ve burada kendi özel indikatörüm olan burada iki üç hareketli, hem hareketli ortalama hem al satlar hem de Ichimoku bulutunu kullanarak yapmış olduğum bir indikatör. Bu indikatöre göre bakalım alınabilir mi, satılabilir mi? Şimdi burada henüz bir sat sinyali gelmiş. Al sinyali bizler için üretmediğini görüyoruz. Fakat ben diyorum ki kırk üç yirmi üstünde sasa kalmaya devam ederse bir potansiyel var. Neden bir potansiyel var? Çünkü görüntü iki yıldır Sasa'yı yataya bağlamışlar, bezdirdiler de bezdirdiler. Buralardan toplamış olmaları gerekli. Çünkü temel tarafta iyi şeyler var, pozitif şeyler var. Önümüzde bir faiz indirim süreci gelebilir. Piyasayı rahatlatabilirler. Yaz ayının sonuna doğru piyasa bir rahatlayıp gevşeyebilir. O yüzden Sasa'da da kısa vadeli güzel hareketler görebiliriz. Günlükte yine baktığımız zaman R S I'nin bir al sinyali ürettiğine şahitiz sevgili arkadaşlar. Şurada oluşan görüntü. Peki biz neye dikkat edeceğiz aldıktan sonra? Yapacağımız ilk şey sevgili arkadaşlar kırk üç altmışın üstünde mi değil mi? kırk üç altmışın altında kalan Sasa'dan uzak durmak lazım. kırk üç altmış kırılmış. Altında da üç dört günlük kapanış varsa ya ben buradan uzak dururum. Burada al sinyali görmeyene kadar ben alış yapmam deyip uzaklaşabilirsiniz sevgili dostlar. Bu önemli bir strateji. kırk üç altmışın üstünde kalmaya devam etti. Önü açık, özellikle bu siyah trendin üstünde bir kapanış pozitife işaret eder ve o zaman yeni bir video çekeriz. Neresi destek, neresi direnç, ona o zaman karar veririz. Kısa vadede ya Sadık Hocam neresi hedef olur? Hani buraya göre baktığımız zaman biz her zaman ne diyoruz? Fibonacci bizim en büyük hedef veren araçlarımızdan bir tanesi. Tepe noktası, burası da dip noktası. Bakın sevgili dostlar, hedef noktası olarak, tepe noktası olarak burayı aldık. Dip noktası burayı aldık. Yani biz bundan sonrasını görmüyorduk normal şartlarda.
Ama bakın şurada bir defa satış yemiş milimetrik, şurada bir defa satış yemiş milimetrik. Burayı geçip onay aldıktan sonra buraya çok az bir farkla yani Fibo otuz sekiz yirmiden geri çekilmiş. O zaman biz şunu söyleyeceğiz sevgili dostlar. Fibonacci'ye göre bu şekilde Sasa giderse geleceği ilk hedef elli sekiz T L'dir sevgili dostlar. elli sekiz T L kritik öneme sahip. Her şey pozitif gitmesi durumunda Sasa'da yeni bir hareket başlarsa yeni hareketin fiyatı yüz on iki T L'ler olacaktır sevgili dostlar. Burada bu şekilde bir potansiyel yatıyor Sasa'da. Peki bunu neye göre konuşuyoruz? Şu anda iki yıldır yatay süreçte. iki yıldır yatayda. iki yıldır şirket güzel şeyler yapıyorsa bu hisse niye gitmiyor? Mal toplanıyor. Bunun en büyük sebebi bu. Gelin bakalım hep beraber. İşte bu da Sasa'daki bizim finansal özetimiz. Bakın her dönem güzel karlar açıklamış. Burada bir sektirmiş ama ondan sonra FAVÖK'ler, çeyreklik karlar falan uçmuş gitmiş. Piyasaya değeri sadece iki yetmiş altı. F K'sı dokuz seksen beş. Yani şirket şu anda pozitif arkadaşlar. Şu karlara, ya böyle bir kar açıklayan şirket mi var on milyar T L? Kar açıklayan bir şirket mi var sevgili dostlar? Bu adamlar böyle karları açıklıyorlar. O yüzden şuradaki tabloya, burada bu oluşan şu grafiğe göre, şu grafiğe göre sevgili dostlar, bence Sasa bir potansiyel şu anda yatıyor. O yüzden Sasa'da burada tek yapmanız gereken iyi bir zamanlama sevgili dostlar. Eğer iyi bir zamanlama istiyorsanız buradaki al sat sinyallerine göre bakın haftalıkta bir al sinyal ve her şeyi kapatayım, temizleyeyim. Bak haftalıkta bir al sinyali vermiş şurada. Siz burada sadece haftalıktaki al sinyaline göre takip etseydiniz sevgili dostlar yüzde on altı bir kazanç cepte. Bak burada al sinyali vermiş. Çok kolay kolay haftalıkta al sinyali vermiyor. Burada baktığınız zaman sevgili dostlarım yüzde altmış sadece bir al sinyaliyle yüzde altmış. Şu anda al sinyal devam ediyor. Normalde alsaydınız kardaydınız. Şu anda sat sinyali gelmediğine göre yolunda gidiyor. Ha, güzel zamanlamayı buradan takip edebilirsiniz bir. İkincisi günlükte sevgili dostlar. Günlükte kısa vadede bak hani satları takip etmesen dahi sana al verdiği yerlerde, tamam mı? Buradan al vermiş. Sen tepeden al arkadaş. Şurada sana bir yüzde on yedi kazandırdı mı? Aldın veya bir kısım düştü mesela sattın. yüzde on yedi maksimumu gördü. Şurada sana al demiş. Sen de şuradan aldın. Bir tık yüksekten yüzde on dokuz da burada mı kazandın? Bak bu da etti iki mi? Sana şurada al vermiş. Burada sat vermiş. Hadi burada yüzde kaç? Yüzde dört zarar ettin. Şurada al vermiş. Tekrardan bir sıçrayış. Şurada al vermiş sevgili dostlar. Şurada al vermiş. Burada yine yüzde beş kazandırmış sana. Şurada bir al vermiş. Bak burada al verdikten sonra sat vermemiş. Onu fark ettin mi? Zirveden alsan, burayı saymıyorum. Zirveden al. Yine sana yüzde yirmi dört kazandırmış. Şurada aldığı gün sat vermiş tekrardan sevgili dostlar. Burada verdiği kazanç sattırma oranına göre çok daha iyi. Bak tepeden alsan, tepeden aldın, sana şurada sat verdi. Sana sat verdiği yer. Zarara bakacağız şimdi.
yüzde yedi, yüzde sekiz bir zarar. Sen burada zaten bir defa yüzde yirmi, bir defa yüzde on altı, yüzde on dokuzlar. üç sefer böyle büyük karlar kazandın. Yani buradaki al satlara göre hareket etmek dahi yine bir potansiyel. Ama ben size şunu söylüyorum. Trend üstünde bir kapanış gelmesi durumunda Sasa'da şuradaki trendten bahsediyorum. Burada oluşan siyah trendten bahsediyorum. Burada bir al sinyali gelir ise, bu bölgenin üstünde bir al sinyali gelir ise şu bölgeden sonra burada bir, mesela bir tane al verdi. E, fiyat hareketi siyah trendin üstünde ise korkma. Vermiş olduğumuz elli sekizleri, altmış sekizleri veya hatta yüz on ikileri kovalayabilirsin sevgili dostlar. Bu da böyle bir stratejidir. Evet, benim anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek ümidiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.